Yavaş abi biraz durun ya.
Şampiyon! Şampiyon!
Vallahi olacak, billahi olacak. Erzurum bu sene şampiyon olacak. Erzurum! Erzurum! Erzurum!
Erzurumlarımız bu şampiyonluğa hasretti. Yoğun bir mücadele neticesinde kulüp başkanımız, hocamız, yönetim, sporcularımız, futbolcularımız el ele vererek bugünü Cenab-ı Hakk'ın izniyle yakaladık. Ben şehrimize, spor camiasına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Şimdi hedef birincilik inşallah. Artık şu andan itibaren bu şehre ancak birincilik yakışır. İnşallah ileriki hedefte büyütürüz. Basamakları birer birer çıkıyoruz. Hedefimiz birincilik. İyi bir hazırlık yaparak inşallah ona da hazırlık yapacağız. El ele vereceğiz. Şehri bütünleştireceğiz. Bu şehir Doğu'nun başkenti, merkezi konumunda. İnşallah sporda olduğu gibi diğer hizmetlerde de şehrin makus talihini yeneceğiz. Diyorum ki bize inanın ve güvenin. Yatırımda da, belediye hizmetlerinde de, sosyal, kültürel, sportif hizmetlerde de arzu ettiğimiz noktaları yakalayacağız. Allah utandırmasın. Şehrimizi yeniden tarihteki konumuna, daha üst konumlara taşımayı bizlere nasip etsin. Ayrıca kulüp başkanımızın yanaklarından öpüyorum. Hocanın yanaklarından öpüyorum. Futbolculara, kaptanımıza ve ekibine, takım arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Ayrıca da Erzurumspor yönetimini kutluyorum. Bütün şehre armağan olsun. Erzurum'da hemşerilerime armağan olsun.
Şimdi dışarıda taraftarlarımız bekliyor. Öncelikle şampiyonluk Erzurum'a hayırlı olsun. Son hedefimiz tabii ki bu değil. İnşallah Erzurumspor hak ettiği yere gelecek. Başta Onursal Başkanımız Mehmet Sekmen Bey, tüm taraftarlarımız, teknik ekip, futbolcularım hepsini tebrik ediyorum. Şampiyonluk şehre hayırlı olsun. Göreve geldiğimizde ne olursa olsun, ne gerekiyorsa yapacağız. Bu takımı şampiyon yapacağız dedik. Vallahi de olduk, billahi de olduk. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şampiyon dalaş alem, taraftar görsün, takım görsün. Çek baba çek. Aykut abi. Şampiyon Erzurum.
Ağlarım. Aa!
Şampiyon olacak Erzurum bu sene şampiyon oldu.
Olacak, billahi olacak. Erzurum bu sene şampiyon olacak. Zaten bulamadık onları abi, hemen kaçarlar.
Yok, içeri bir yere kaçar.
Seyircimiz.
Gel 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 gel.
Resul!
Geliyor! Geliyor! Alemin kralı geliyor! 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 Alemin kralı geliyor! Geliyor!
Şampiyonluk size helal hoş olsun. Size her şey yakışır. İnşallah bu sene, bir dahaki sene, ondan sonraki sene, üç senede inşallah Süper Lig'de olacağız inşallah. Belediye başkanıma, hocama, futbolcularıma, siz büyük taraftara sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Allah sizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Bu şampiyonluk da tüm şehre hediye olsun.
Çok kıymetli taraftarımız, Kadim Erzurum'un kadim gençleri, spor severler, hepinizi böyle şampiyonluk akşamı en kalbi sevgilerle, saygılarla selamlıyorum. Size söz vermiştik. Bu şehri değiştireceğiz.
Büyük başkan! Büyük başkan! Büyük başkan! Büyük başkan! Büyük başkan!
Bu şehrin makus tarihi verilecek demiştim. Sporda da, sanatta da, belediye hizmetlerinde de, üretim, yatırım, istihdam hizmetlerinde de, bütün dallarda, bütün sektörlerde şampiyon olacak Allah'ın izniyle. Bunun için bu şampiyonluk hepinize, Erzurum'umuza, siz kıymetli taraftarlara hayırlı uğurlu olsun. Bütün futbolcularımın yanaklarından öpüyorum. Kulüp başkanımızı, yöneticileri, hocamızı tebrik ediyorum. Siz taraftarların yanaklarından öpüyorum. Hadi göreyim sizi Erzurum. Şampiyonluk zamanı. Artık şahlanacağız. Vallahi oldu, billahi oldu. Hadi bakalım. Hadi. Şampiyon oldu. Hadi bunu başlatalım. Vallahi oldu.
Billahi oldu. Erzurum bu sene şampiyon oldu. Vallahi oldu. Billahi oldu. Erzurum bu sene şampiyon oldu. Vallahi, vallahi, şampiyon, şampiyon, Şampiyon!
Ya zor günler geçirdik. Yani ama hep inandık. Davamıza hiçbir zaman vazgeçmedik. Allah da bunu bu şekilde ödüllendirdi. Çok mutluyuz. İşte Erzurum halkına hayırlı uğurlu olsun.
Galibiyetten çok şampiyon olduk. Bunun için çok mutluyuz. Bu şehir fazlasıyla her şeyi hak ediyor. Ee, şampiyonluk taraftarlarımıza armağan olsun.
Bir senenin emeği, bunu hak ettik biz. Bütün Erzurum taraftarına armağan olsun bu.
Sezon başından beri bir an bile olsun inancımızı kaybetmedik. Bugün de şampiyonluk geldi. Bütün Erzurum halkına, bütün Erzurum taraftarına bunu armağan ediyoruz. İnşallah seneye de yine şampiyonluk e, umuduyla çıkacağız ve şampiyon olacağız. Dediğim gibi bütün Erzurum halkına armağan olsun.
Allah'a çok şükür hak ettiğimiz şampiyonluğu artık bugün garantiledik. Sezon başında söz verdiğimiz gibi bu, bu şehre şampiyonluğu getirecektik. Bugün bu sözümüzü tutabildiğimiz için bunun mutluluğu var. İnşallah artık bu yıldan sonra gelecek yılda şampiyonluğu oynayıp Erzurumspor'u emin adımlarla hedeflediği Süper Lig'e inşallah yavaş yavaş taşınır. Erzurum'a bu şampiyonluk armağanımız olsun.
Şampiyon olduk, çok mutluyuz. Biz inandık eee, böyle bir zaferi elde edeceğimize. Ama da, daha bu başlangıç. İnşallah önümüzdeki yıllarda şampiyon olup Erzurumspor'u hak ettiği yerlerde hep beraber göreceğiz. Burada emeği geçen bütün takım arkadaşlarıma, hocalarıma, herkese sonsuz teşekkürler. Hepsini çok seviyorum. Şampiyon Erzurumspor.
Zor oldu ama zaten hayatta zor olan şeyler güzeldir. Biz zoru başardık. Erzurum halkı gördüğünüz gibi binlerce kişi havaalanından üç dakikalık yolu kırk beş dakikada zor geldik. Ha bu mutluluğu demek ki uzun zamandır hasretlerdi. Çok coşkulu bir taraftarla karşılaştık. Gerçekten hayatta her şey, ilk önce biz bunu kendimiz için yaptık. Sonra Erzurum halkı için. Çünkü biz geçimimizi futboldan kazanıyoruz. Futboldan sağlıyoruz. Hanımımıza, eşimize, ailemize bu, anamıza, babamıza bu işten bakıyoruz. Şükürler olsun Erzurum gibi güzel bir kulüp bize kapı açtı. Geldik biz de söz verdik şampiyon olacağız diye. İlk önce başkanımıza, hocamıza, belediye başkanımıza verdiğimiz sözü yerine getirdik. Erzurumspor halkını, Erzurum halkını, Erzurumspor diyorum ağzımıza dolanmış artık. Erzurum'un halkını böyle mutluluğa boğduğumuz için ben ilk önce bütün takım arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hocamıza çok teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler diyorum. Şampiyon Erzurumspor.
Ne diyebiliriz ki, çok mutluyuz ya. Gerçekten beş yıldır beklediğimiz şampiyonluğu yakaladık üçüncü ligde. Çok şükür ki yani bu Erzurum'a, bu Erzurum taraftarına, sevdiklerimize, ailemize, sevenlerimize hepsine kutlu ve armağan olsun. Kardeşim sen?
Ben de diyeceğim bütün Erzurumlara, bütün dadaşlara armağan olsun. Bu mutluluğu hepimiz hak ettik. Bütün takıma, bütün herkese armağan olsun.
Pazar günü inşallah daha büyük kutlamasını yapacağız.
Aynen öyle.
Kupayı kaldırarak.
İnşallah.
İzliyoruz ya. Adam sevinçleri bizi de sevindiriyor yani. Bunları mutlu ettiğimiz için çok mutluyuz yani biz de. Evet, bana nasip oldu. Ee, tabii tabii takım halinde biz kenetlendik zaten. dokuz on maçtır e, Erzin maçından sonra kenetlendik daha çok. dokuz maçtır galip geliyoruz. Ne mutlu bize işte bu kadar büyük bir şehri e, armağan temsil ettiğimiz için. Armağan olsun işte herkese.
Çok çok iyi ya. Havaalanından buraya yarım saatte, bir saatte geldik yani beş dakikalık yolu. Çok iyiydi vallahi, çok mutluyuz biz de. Ya gol nasıl oldu? Gol üç pasta oldu zaten. Ahmet abi degaj kullandı. Mehmet Albayrak arkaya sektirdi. Ben de gittim, kontrol ettim, vurdum. İyi yere gitti top. Bana nasip oldu yani. Teşekkür ederim.
Yendik, şampiyon olduk. Herkese rağmen şampiyon olduk. Yani bu güzel taraftara da şampiyonluk yakıştırdı. İnşallah yani büyük taraftarımız tadını çıkarsın bu şampiyonluğun. kırk gün kırk gece hakları yani.
Billahi oldu, Erzurum şampiyon oldu. Ee, buradan yani e, bütün taraftarlara da armağan ediyorum. Çok güzeldi sizin aracınızla. Şampiyon Erzurum. <laughs>
on sekiz yıldır bu şehrin bir özlemi vardı. bin dokuz yüz doksan, doksan sekiz doksan dokuz sezonundan sonraki, e, ilk şampiyonluk bize nasip oldu. İlk önce Onursal Başkanımız, e, Mehmet Sekmen Başkanımıza, Ali Demirhan Başkanımız dediğim gibi bize söz verdi. Biz de ona söz verdik. Rabbim utandırmadı bizleri. Bu millete bu coşkuyu yaşattığımız için mutluyuz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, ben bu şampiyonluk Erzurum'umuza hayırlı olsun. Nice başarılar diliyorum. Taraftarı kutluyorum. İnşallah böyle daha nice başarıları hep beraber coşkuyla kutlayacağız.
Vallahi başkanım o kadar güzel konuşuyor ki. Başkanımın lafı üstüne laf söylemek yakışmıyor. Başardık. Başardık, başardık. Allah razı olsun yani, başardık. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Herkese. Sağ olun, var olun.